Beşiktaş YouTube kanalına hoş geldiniz. Branşlarımızdan derlediğimiz haberlerden oluşan Panorama Beşiktaş başlıyor. Başkanımız Ahmet Nur Çebi, akademi sohbetlerimizin ilkinde Beşiktaşlı gazeteci yazar Rıdvan Akar ve U on dokuz akademi takımımızla bir araya geldi. Vodafone Park'ta gerçekleşen akademi sohbetlerinin ilkinde Rıdvan Akar ve akademi takımımızla U on dokuz takımımızla bir araya gelen başkanımız Rıdvan Akar, sporcularımız ve teknik heyetimizle kısa bir sohbet gerçekleştirdi. Etkinlikte futbol altyapı ve tüm branşlar spor okullarından sorumlu yönetim kurulu üyemiz Fırat Fidan da yer aldı. Beşiktaşlı gazeteci yazar Rıdvan Akar, akademi sohbetlerinin sonunda Baba Hakkı ve Beşiktaş Dervişi Süleyman Seba kitaplarını imzalayarak oyuncularımıza ve teknik ekibimize hediye etti. Beşiktaş iCrypex İ N G Basketbol Süper Ligi'nin altıncı haftasında Yukatel Merkez Efendi Belediyesi ile karşılaştı. Beşiktaş Akatlar Spor Kompleksi'nde oynanan mücadeleyi siyah beyazlarımız yetmiş dört altmış iki kazanırken maçın ardından yayıncı kuruluşa konuşan baş antrenörümüz Ahmet Kandemir, bugün Türk oyuncularımız Egehan Arna, Furkan Altalı ve kaptan Mehmet Yağmur'un takımı müthiş bir enerjiye getirdiklerini görüyorum. Onları özellikle tebrik ediyorum dedi. Evet, kadın basketbol takımımıza devam edelim. Beşiktaş H D I Sigorta Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin üçüncü haftasında O G M Orman Spor'u konuk etti. Siyah beyazlarımız Beşiktaş Akatlar ve Kültür Kompleksi'nde oynanan mücadeleyi seksen bir altmış sekiz kaybetti. Handboll'la devam ediyoruz. Handbol takımımız Süper Lig'in altıncı haftasında M Y G Handbol Spor Kulübü'ne konuk oldu. Siyah beyazlarımız maçın başından beri gösterdiği performansı skora da yansıtarak parkeden kırk yirmi dört galip ayrıldı. Beşiktaş'ımız adına en skorer oyuncu da attığı dokuz golle Şevket Yağmuroğlu oldu. Onu da beşer golle Gökay Bilim ve Genco İlenç takip etti. Maçın ardından baş antrenörümüz Mehmet Korel Koral da açıklamalarda bulundu. Baş antrenörümüz şunları söyledi. Yine bir adım daha attık. Ankara deplasmanında beklediğimizin üstünde rahat bir galibiyet aldık. Bu anlamda bizi burada destekleyen Beşiktaş taraftarına çok teşekkür ediyoruz dedi. Handboldan bir haberim daha var sizlere. Handbolcularımıza milli davet geldi. Handbol takımımızdan Enis Harun Hacıoğlu, Yakup Yaşar Simsar, Genco İlanç ve Şevket Yağmuroğlu. Handbol A milli takımımızın iki bin yirmi üç Erkekler Dünya Handbol Şampiyonası grup elemelerinde Kosova ve Yunanistan'la oynayacağı maçın aday kadrosuna çağrıldı bu oyuncularımız. Hem tabii ki oyuncularımıza hem de milli takımımıza şimdiden başarılar diliyoruz. Evet, sıradaki haberimizle devam ediyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Mami geldin, bari şu TikTok'u anlat bize. Gel. Evet, bu sezon itibariyle Beşiktaş TikTok'a da girdi ve müthiş girdi. Rekor üstüne rekorlar, inanılmaz rakamlar.
Evet.
İletişim anlamında sen de öncü olan isimlerden birisin burada. Neden yaptık bunu, ne yapıyoruz ve ne yapacağız?
Şöyle, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılında en çok indirilen sosyal medya uygulaması. Biz geçen sezondan beri hep bir proje üretiyorduk. Giriş yapamamıştık. Bu sene transfer dönemi süreciyle birlikte aktif hale geldi. Batu Şahin transferiyle TikTok'a giriş yaptık. Ee, özel içerikler üretmeye başladık. Tabii birçok kulüp girdi ama çok özel içerik üretmiyor. Biz tam TikTok'un içeriğine uygun içerikler üretmeye başladık. Yani bazı akımlar vesaire derken iyi bir giriş yaptık. İki ay oldu.
Bunun karşılığını da aldık sanırım, değil mi?
İlk, tabii iki ay oldu.
Bir...
İlk ayda da dünya kulüpler sıralamasında etkileşim sırasında dünyada on dokuzuncu olduk. yirmi kulüp arasında bayağı bir büyük kulüpleri, Avrupa kulüplerine geçtik. Bu vesileyle Beşiktaş TikTok hesabını takip etmeyi unutmayın bence.
Şurada değil mi?
Aynen. Yani bir yerlere artık kim ne, aynen koyabilirsiniz.
Şurada, burada, her yere koyarlar.
Beni de bu arada e, konumuza uygun olarak bir TikTok içeriği olarak göndermenizi istiyorum Doğancan.
O zaman görüşürüz.
Aynen.
Evet, sıradaki haberimize devam ediyoruz. Kadın voleybol takımımız.
Ya dur oğlum, gülme tutuyorum. Bir dakika şimdi. Şu an ne yapıyorsun? Ya sendeki şey, Mami nedir bu? Nasıl duruyorsun?
Evet, iletişim ekibimizden Muhammed Erdoğan bizlerle birlikte. Kendisi TikTok emekçimiz ve bize tabii ki bilgiler verecek. Hazır buradan geçerken yakalayalım dedik. Mami, neden TikTok?
<laughs> Oğlum niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun?
Evet, kadın voleybol takımımıza devam ediyoruz. Siyah beyazlar Sigorta Shop Kadınlar Voleybol birinci Ligi'nin dördüncü haftasında Karşıyaka deplasmanına gitti. İlk seti yirmi beş yirmi iki kazandık ama sonrasında yirmi beş yirmi bir, yirmi beş on dokuz ve yirmi altı yirmi dörtlük setlerle karşılaşmadan üç bir mağlup ayrıldık. Evet, tekerlekli sandalye basketbol takımımızın ligi de başladı. Siyah beyazlarımız Süper Lig'in ilk haftasında Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi deplasmanına gitti. Siyah beyazlarımız bu deplasmandan yetmiş sekiz altmış dörtlük skorla kazandı ve lige de galibiyetle başladı. Evet, atletizmden bir haberim var sizlere. Birincilik haberi, hem de bir günde iki birincilik haberi. Şilan Ayyıldız sporcumuz atletizm takımından yirmi dokuz Ekim'de İstanbul Valiliği ile Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin düzenlediği Cumhuriyet Bayramı koşularına katıldı. İkisini de birincilikle tamamlayan sporcumuz öncelikle İstanbul Valiliği'nde yedi bin iki yüz elli metrelik parkurda yirmi dört dakika otuz beş saniyelik derecesiyle birinci oldu. Sonrasında Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin düzenlediği parkurda da altı bin metrede koştu. on yedi dakika elli yedi saniyede tam bir günde ikinci şampiyonluğunu almış oldu.
Evet arkadaşlar, Şilan geçti. Evet, atletizmden haber verdik, handboldan verdik. Bu hafta sonu üç önemli genel kurul vardı. Onları da size söylemek istiyorum. Kulübümüzden de tebrik geldi. Neden mi geldi? Atletizm, handbol ve kürekte genel kurul toplantıları vardı. Seçim gerçekleşti. Öncelikle Atletizm Federasyonu'nda genel kurul toplantısında Fatih Çıntimar yeniden Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı seçildi. Türkiye Handbol Federasyonu Başkanlığı seçimi de gerçekleşti. Orada da Uğur Kılıç Türkiye Handbol Federasyonu Başkanı oldu. Türkiye Kürek Federasyonu'nun genel kurulunda da Erhan Ertürk başkan seçildi. Biz de bu üç başkanı öncelikle tebrik ederim ve Türk sporu için hayırlı olsun diyelim. Güreşten bir haberim var size. Ebu Bekir Gür sporcumuz milli formayla Balkan şampiyonu oldu. U on beş Balkan Güreş Şampiyonası yirmi altı yirmi dokuz Ekim tarihleri arasında Yunanistan'da gerçekleşti. Milli formayla mindere çıkan sporcumuz Ebu Bekir Gür kırk bir kilogramda rakiplerini mağlup ederek Balkan şampiyonu oldu. kırk dört kilogramda mücadele eden Abdülsamet Aslantaş da şampiyonada Balkan ikincisi oldu. Şimdi sizlere çok anlamlı bir haber vermek istiyorum. Bursa Beşiktaşlar Derneği üyeleri Bursa'nın Orhaneli ilçesine bağlı Sırıl ve Fadıl köylerinde öğrenim gören öğrencilere giysi yardımında bulundu. Ayrıca dernek üyeleri minik öğrencilerimize Beşiktaş armalı atkıyla futbol ve basketbol topları hediye etti. Biz de bu anlamlı hareketi için Bursa Beşiktaşlar Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz ve yardımlarının devamını diliyoruz. Evet, haberlerimizi bitirdik ama programımızı bitirmeden önce takımlarımızın maç takvimini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu hafta kimlerle oynayacak, hangi branşlarımız, şöyle bir bakalım. iki Kasım Salı günü saat yirmide Beşiktaş Aykırı Rytas Vilnius'ta oynayacak. Şampiyonlar Ligi mücadelesi Beşiktaş Akatlar Spor ve Kültür Kompleksi'nde gerçekleşecek. beş Kasım Cuma günü saat on sekizde kadın basketbol takımımız Beşiktaş H D I Sigorta Fenerbahçe Safiport'u konuk edecek. Yine bu karşılaşmada Beşiktaş Akatlar Spor ve Kültür Kompleksi'nde oynanacak. altı Kasım Cumartesi günü önce saat on beşte Süleyman Seba Spor Salonu'nda Beşiktaş T S K Rehabilitasyon'la karşılaşacak. Saat on beş otuzda da Beşiktaş Akatlar Spor ve Kültür Kompleksi'nde İ N G Basketbol Süper Ligi'nde Beşiktaş Aykırı Ipex, H D I Sigorta Afyon Belediyesi'ni konuk edecek. yedi Kasım Pazar günü de saat on yedide Beşiktaş Kadın Voleybol takımımız Edremit Belediyesi Altınoluk'u Süleyman Seba Spor Salonu'nda konuk edecek.
Evet, branşlarımızdan derlediğimiz haberlerden oluşan Panorama Beşiktaş'ın bu haftada sonuna geldik. Ama öncesinde size şunu da söylemek istiyorum. Artık kış geldi. Soğuk hava dalgası tüm yurdumuzu etkisi altına aldı. Siz de bu soğuk hava dalgasından, bu soğuktan, bu kıştan korunmak istiyorsanız üzerimde görmüş olduğunuz ve benzer birçok ürünü Kartal Yuvası mağazalarımızdan temin edebilirsiniz. Onu sizinle paylaşmak istedim. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek siyah beyaz hayatlarımızda Beşiktaş'ta kalmaya devam edelim efendim.
Çıktık.
Abi bir şey söyleyeceğim. Mükemmel ürün. Yani şöyle söyleyeyim, çok üşüyordum. Bunu giydim. Burada çekim yapıyoruz on dakikadır. İnanılmaz ısındım. Bence bundan alalım birer tane. Kartal Yuvası'ndan.
Bunun kırmızı, kırmızı rengi de var öyle biliyorum abi. Çok bana kırmızı gider.
Sana kırmızı gider. Sana kırmızı gider. Çok güzelmiş ya. Bayağı güzel. Bak böyle de yapabiliyorsun.
Evet evet kapanıyor değil mi?
Böyle de yapabiliyorsun. Böyle. Şu anda mesela ben çıkıyorum dışarı direkt böyle mont giymeme gerek yok.